Hepinize merhaba arkadaşlar. Yer Bitlis Tatvan. Kendi 3 saatlik el emeğim arkadaşlar. Şöyle şuraya oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama buraya ben tahta koyacağım. Çünkü gerçekten bir yerim ıslanıyor. Şurası da arkadaşlar oturmak için, fotoğraf çekmek için. Arkadaşlar 3 saatlik emek böyle tamamen bir dağdı. Şöyle göstereyim. Koskocaman bir dağdı. Oydum. Tam 3 saat. Arkadaşlar bu bir kaydırak yani. Şöyle buraya basamaklar yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle birer birer basamaklar yaptım. Şu şekilde. Bayağı da büyük yani. Korkuyorum. Şöyle şuradan kayabiliyorsunuz. Bayağı büyük. El emeği, göz nuru.